Merhaba sevgili Yengeç Burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım, yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç haftası kahve falınız ve tarot kartınızla her hafta olduğu gibi sizlerin huzurunuzdayım. Siz de videonuzu açtınız mı? İnşallah açmışsınızdır. Evet sevgili Yengeç Burcu, eğer hazırsanız ben de neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı siz değerli arkadaşlarım için çevireceğim. Ve yorumlamaya başlayacağım. Dileğin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek. Büyük bir sıkıntınızı attınız sevgili Yengeç Burcu. Bakın sizler de görün falınızda. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, yorum yazabilir ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destekleriniz sayesinde daha çok izleyiciye ulaşmayı arzu ediyorum. Sizlerin desteği sayesinde sevgili yengeçler, soru işaretleri o kadar fazla ki. Geçmişle ilgili bir soru var aslında. Çok kısa bir süre içerisinde aslında alacaksınız bu sorunun cevabını. Ne yapacağım der gibisin aslında bu soruda. Kendine dönüyorsun sevgili Yengeç Burcu. Mum çıkmış bakın. Kendi ışığınızla kendinizi aydınlatacaksınız. Kendinizi keşfedeceksiniz. Bir başkasının sayesinde değil. Kendiniz sayesinde o sorunun cevabını bulacaksınız. Bir konuşma var. Sizden yaşça büyük mü küçük mü? Kardeşiniz, kan bağı olan kişiyle ya da kişiler yapmış olduğunuz görüşmeler var. Bu biraz kafanızı karıştırmış. Onları çok fazla düşüneceksiniz bu hafta ve bu düşünceler yüzünden de aslında bu soru işaretleri çok fazla ya da yapılan bir konuşma, yapılan bir hata ya da bir davranış bu hafta aklınıza gelecek. Onlarla konuşacaksınız. Ya siz arayacaksınız ya onlar arayacak. Bakın süpürge elinizde. Netlik kazanıyor artık. Netleşiyor her şey. Dağılıyor o kara bulutlar. Bir okul çıkmış. Bu okulda da imza olayınız mı var? İmzalar atılıyor. Bir okula mı kayıt olacaksınız ya da kayıt olan biri mi var ya da sizin okula bağlantınız neyse bu imza atılacak, bir anlaşma yapılıyor. Zaten bir sınav kazanılmış.
Kariyer sınavı mı, eğitim sınavı mı? Bu sınav artık kazanılmış. Elinizde belgeniz var ve bunun sevincini yaşıyorsunuz ya da ailede kim yaşıyorsa artık. Haberler güzel. Ama bir iki öğrenciyi kıyaslıyorsunuz. Bu sizin evlatlarınız mı? Bir kıyaslama yapmayın lütfen. Ya da öğrenciyseniz başka arkadaşlarınıza kendinizi, notlarınızı, derslerinizi kıyaslamayın sevgili Yengeç Burcu. Bu aslında sizin başarınızda en büyük başarısız olmanızı sağlayan bir etken olabilir ileride. Siz de başarılısınız. Onlar da başarılı ya da evlatlarınızsa iki evladınız olabilir. Kıyaslama mı yapıyorsunuz? İkisi arasında bu kıyaslamayı lütfen bu hafta yapmayın. Zarar veriyorsunuz. Daha doğrusu bundan sonra yapmayın. İki kişi arasında çok büyük bir kıskançlık var. Arzuların, isteklerin, çok istediğin bir şeyle ilgili bir cevap bekliyorsun. Çok mücadele vermişsin onunla ilgili. Bu mücadelen de inşallah sonuç veriyor. Olumsuz arkadaşlarını geride bırakıyorsun. Sana olumsuzluk veren, seni kıskananlardan ayrılmışsın artık sevgili yengeç. Yeni arkadaşlarla, yeni bir ortamda tanışıyorsun. Geleceğine ışık tutacak kişiler var çevrende. Korunacaksınız bakın bu hafta. Çok önemli haberler alacağınız bir hafta bu hafta. Sınırlar çizmişsin kendine. O sınırları kaldıracaksın. Büyük bir pencere var. Kendine bakıyorsun o pencereden. Geniş bir açıdan bakıyorsun. Sınırları kaldırmanın zamanı gelmiş artık. Daha esneksin. İstenmeyen bir gebelik gerçekleşebilir sevgili Yengeç Burcu. Bebek düşünüyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Aman dikkat. Geçmişte bir dilek dilemişsin. Bu dileğin gerçekleşiyor. Bu hafta ona çok şaşıracaksın. Çok uzun zaman geçmiş üzerinden. Yazdığın bir mesaj mı, bir mektup mu? Karşılık görememiş gibisin yazdıklarına. Ya da yazıyorsunuz, çiziyorsunuz mu artık bununla ilgili bir kazanç mı sağlamaya çalışıyorsunuz? Buradan bir haber var size. Özellikle bir başarı var. Bu yazdıklarınız ve çizdiklerinizle ilgili ulaştırmak istediğiniz kişiye ulaşacak.
Bayrak elinizde. Hane içerisinde o kadar çok hızlı olaylar var ki bu hafta. Aile içerisinde olaylar. İkinci kez evlenen biri var. Sevgili Yengeç Burcu. Bu ikinci kez evlenen kişi hayal kırıklığına uğrayabilir. İlk evliliğinde yapılan bir hata tekrarlayabilir. İkinci kez yaptığı evlilikte ya da bu kararımı alacaksınız bu hafta. Lütfen düşünerek alın hayal kırıklığını aynı şeyleri yaşamamak için. Yani bir kavga var hane içerisinde. Bir problem var. Problem çıkaran kimse çok büyük sorunlar yaşatıyor aile üyelerine. Orta yolu bulmak çok önemli. Barışmak çok önemli her şeyin düzelmesi için. Bu kişi bilerek yapıyor. Huzursuzluk yaratmaya çalışıyor gibi. Eşiniz mi, çocuklarınız mı, bilmiyorum, kardeşleriniz mi, kimlerle aynı evi paylaşıyorsanız aynı çatı altındasınız ve kavga etmeye meyilli birisi. Ve orta yolu siz bulmazsanız, uzlaşmazsanız ya da onay vermezseniz devam edecek bu kötü gidişat. Cesaret edemediğiniz bir iş, bir sektör mü var sevgili Yengeç Burcu? Bu hafta bu cesareti göstereceksiniz. Eğer çalışansanız iş yerinizde gizli bir bilgiye ya da belgeye ulaşacaksınız sevgili Yengeç Burcu. Çok önemli bir belge elinizde tutuyorsunuz. Birçok şeyi de aslında bu belgeyle ya da bilgi sayesinde ortaya çıkaracaksınız. İş yerinizde ya da amiriniz, çalışansanız eğer ya da ortağınız varsa ortağınızla ilgili de olabilir. Elinizden çıkarttığınız ya da satmayı düşündüğünüz neyse, evinizi mi satacaksınız, arsa mı satacaksınız, dükkan mı satacaksınız? Burada bir kayıp var sevgili Yengeç Burcu. Bir kandırılma ya da bir dolandırılma ile ilgili bir üzüntü, bir gözyaşınız var.
Makamda oturan birisi var ama bu makamda oturan kişiyle yüz yüze geleceksiniz. Bu hafta konuşacaksınız. Ne konuşuyorsunuz bilmiyorum ama çok önemli bir konu. Uzun zamandır konuşmayı istediğiniz bir olayla ilgili ya da kendinizle ilgili de olabilir. Karşı karşıya oturuyorsunuz. Aslında o konuşma esnasında her şey ortaya dökülecek, her şey ortaya çıkacak. Size karşı oldukça ön yargılı birisi. Hep önünüzü kesmiş sizin. Gitmek istediğiniz ya da bir tayiniz ya da bir atamanız mı var? Böyle beklenti içerisinde misiniz? Bununla ilgili bir çok hızlı bir haber alacaksınız bu hafta. Babanızla ilgili geçmişte takıldığınız bir konu var. Çok fazla bu hafta o konuya takılıyorsun sevgili Yengeç Burcu ama babanızla ilgili bir mesele. Bu hafta oldukça kafanızı, aklınızı kurcalayabilir. Bir gizli bir olay, sizin ve babanızın bildiği bir olay ortaya çıkabilir, başkası öğrenebilir bu olayı. Üçüncü bir kişi var çünkü kapının arkasında, ya sizi dinliyor ya da gözetliyor gibi. Babanızla ikiniz biliyorsunuz bu meseleyi ve bir üçüncü kişi dahil oluyor bu meseleye. Önemli bir mesele. Sizin için ve babanız için. N harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Çok fazla düşündürecek sizi bu kişi. Düşündüğünüz aklınızdaki kişi de olabilir. İsminde ya da soy isminde ya da yalnızsanız bu kişiyle bu hafta sizi düşündürecek bir kişi aşk hayatınızda karşılaşabilirsiniz sevgili yengeç. Oldukça etki bırakacak. Bir şeyler anlatmışsınız. Geçen hafta mı anlattınız? Biriyle konuştunuz baş başa bir şeyler istemişsiniz, talep etmişsiniz. Bu talebiniz gerçekleşecek, bu isteğinizi gerçekleştirecek bu kişi ne vaatte bulunduysa bu vermiş olduğu sözü yerine getiriyor. Sevgili yengeçler, evet, hazırsanız tarot kartınızı da siz değerli arkadaşlarım için seçiyorum.
Yengeç burcuna gelsin bu hafta. Evet, sizin için seçtim. Evet. Kalbinizi kapatmayın diyor sevgili yengeçler. Ne yaşadıysanız güvenle ilgili, duygusal hayatınızla ilgili kendinizi kapattığınız, uzun zamandır aslında kapattığınız ya da çevrenizde çok fazla güveneceğiniz kişiler kalmam, kalmamış da olabilir. Bu anahtar aslında size gelecek diyor. Yani sizin güveninizi kazanacak bir kişi hayatınıza dahil olacak. Belki de duygu dünyanızda yalnızsanız yalnızlığınızı paylaşacak bir kişi gelecek. Ee, bazı hakikatleri ve e, gizlediğiniz, sakladığınız konular varsa da bu hafta bunu açığa çıkaracaksınız. Artık tutmak istemeyeceksiniz. Belki de bu ağır bir yük olmuş olabilir. Gizlediğiniz, sakladığınız konu neyse, kişiyle ya da olayla ilgilisi, ilgilisi neyse artık bunu saklamak istemeyeceksiniz. Bu yükü taşımak istemeyeceksiniz. Konuşacaksınız, rahatlayacaksınız diyor. Kalbinizi de açacaksınız. O anahtarın sahibi gelecek. Belki de güven kazanacağınız bir arkadaş, bir dost bu hafta hayatınıza girecek. Tekrardan sizi hayata bağlayacak diyor aslında bu kart. Gönlünüzü tekrar açmanızı sağlayacak. Kilitli olan neyse aslında uzun zamandır kilitli olan gönlünüzü açacağınız anahtarın sahibi bu hafta sizin kapınızı çalabilir. Sevgili yengeçler, kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim burada olmaya devam edeceğim. Sizler istediğiniz sürece. Oradan da takip edin lütfen beni. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.